Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello everyone and welcome to Old Trafford.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. İngiliz futbolunun odak noktası niteliğindeki sahnelerden biri olan Manchester bir önemli müsabakaya daha kapılarını açıyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Bir kafa. Kafa denedi ama olmadı.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
McAllister. Pedri. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Pedri topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Değerli bir fırsat. Geçmeyi başardı. Vurdu, gönderdi. Muhteşem bir gol.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Evet Gökhan, güzel işlenen bir gol. Futbolda sürekli alan yaratmaya çalışılır. O da bu alanı buldu işte.
Palermo şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Hemen müdahale etti. De Jong etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Taça çıkıyor. Drogba fırsat başarabilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Evet, fark 2 oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Maldini. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Galatasaray hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve 2-0'lık skorla kontrolü eline aldı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Pas isabetsiz. Eto'o olmadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
İşte şans. Yeniden deniyorlar. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Ani bir kontratak şansı. Harika bir pas. Ve atakları şimdilik sona erdi. Ronaldinho. Evet, şut şansı. Gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.